Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizinle beraber Minecraft oynayacağız ama bir başka Minecraft. Şu skinimi değiştirdim. Bir haftadır bunu kullanıyorum. Şimdi bu var. Şundan yapalım. Alın. Arkadaşlar bir de tövbe estağfurullah, tövbe. De arkadaşlar bunlar niye böyle oluyor işte derseniz yorumlarınızın altına. Kaldığımız yerden devam edemiyoruz çünkü oynadığımız bu. Harcan koydum. Şehir yapmaca oynayacağız. Yani köy. Köyden şehire dönüştüreceğiz. Ben dün akşam bayağı bir uğraştım. Tabi sonunda yine gördüğünüz gibi. Az önceki video fake oldu. İşte böyle. Bir tane lamba var arkadaşlar. Nerede? Nerede? Heh, burada. Şimdi aydınlatmak için ama aydınlatmıyor. Her neyse. Biz ikinci evimizi yapalım. Şimdi ne yapıyorsunuz Steve? Buraya bir tane şey yapalım. 1, 2, 3. Ama bu farklı olsun ya. Hepsi de aynı olmasın. Biraz değişiklik yaparım. Aynı hizada galiba. Aynı hizada. Burası belediye binası olsun. Şimdi. Tamam. Dur ya, ben bunları nasıl yapacağım? Şimdi. Git git git. Oh, oldu. Tamam. Buraya biraz fazla yapmalıyız.
Ve arkadaşlar, benimle Minecraft çekmek isteyen yorumlarınızın altına yazabilirsiniz. Yani her türlü kabul ederim. Tabii eskisi hariç. Yani şöyle bir yapı tarzım var. Dur. Orasını kısa blok alta gideceğiz. Bence böyle güzel oldu. Burada da öyle yapayım. 2, 3, 1, 1, 4. Yok daha. Allah. Şimdi 1, 2, 3. Bir dakika. Ah, abi uyuz oldum. Şimdi şuradan bir şey çekek. Şöyle. Tamam, buraya geliyor. Bu fazla halimiz. Arkadaşlar. Her neyse. Bak abstraktan her yere yıkmasına. O zaman kaybediyoruz. Allah Allah Allah. Buraya aslında belediye binası mı yapsam? Ben de öyle. Yorumların altına yazınız. Çok sevinirim. Yapmam konusunda gibi. Şuraya bir kiremit döşerim üstüne. Şöyle. İçini tasarlayayım mı tasarlamayayım mı? Bilmiyorum. Yorumlarınızın altına bunu da yazarsınız. Çok sevinirim. Şöyle bir tane pencere. Burası yapacağız. Şimdi sunun yarım bloğu yok mu? Hani yarım blok nerede? Blok. Blok diyorum ya. Blok yok mu bunun? Heh. Burada. Şimdi şöyle.
Şöyle. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Burayı nasıl yapacağız? Heh. Çok şekilliydi. Ya buraya bir çözüm bulmalıyız. Şimdi. Şöyle. Üstüne de yarım blok, tamam. Nasıl yaptım ben onu şimdi? Dur. Altına bir tane yarım blok. Yarım blok koydum. Üstüne bir tane tüm de kısa. Akşam oluyor arkadaşlar. Ben bir yatayım, bir de üstünü tamamlayayım. Geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi sadece ışıklandırma kaldı. Ona da ne yaparsak şöyle basınç plakası nereye gitti ya? Heh. Allah Allah. Niye koyamıyorum? Heh. Koydum. Bu niye burada? Heh. Dediğim gibi güzelse böyle daha videolar gelebilir. Belediye binası yaptım. Burayı. Hatta buraya da pencere yapalım. Pencere.
İnce cam da varmış arkadaşlar. Onu da kullanabilirim. Tabela nerede tabela? Şimdi 2 saat onu bulacağız. Tabela. Allah Allah. Şimdi 2 saat tabelayı bulacağız. Heh. Şuraya da neydi onun adı? Bel et i y I A S S. Başka yazamıyoruz mu? Allah Allah, başka yazamıyoruz. Tam da saydı. Belediye binası. Şurada evlenme. Dur. Bunlar burada geçiyor mu? Geçmiyor. Evlenme. M M evlenme. Tamam. Evlenme. Mahkeme geç er lit ir. Heh, tamam. Belediye binası, evlenme, mahkeme geçerlidir. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Daha böyle videolar gelmesi için like butonuna basmanızı tercih ederim. Ya burayı da unuttum. Burada oturuyorlar ya başkanlık. Buraya da kafes yaparım. İşte umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen like tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.